Merhaba arkadaşlar. Bu sene Su Kaynakları projesini beraber yürüteceğiz. Projede neler yapacağız? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim birinci derste. İkinci dersimizde, birinci haftanın ikinci dersinde proje donesini nasıl şekillendireceğiz? Her öğrenci bu proje donesini nasıl oluşturacak? Bunu göstereceğim. Aynı zamanda projeyi yaparken Excel desteğini nasıl alırız? Bunun hakkında da bilgiler vereceğim. Ve format nasıl olacak? Projeyi nasıl teslim edeceğiz? Bununla ilgili Word dosyasını nasıl oluşturacağız? Bunlarla da ilgili her hafta size bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bu derste neler yapacağız? Onları görmeye çalışalım. Proje donesiyle başlayacağız. Proje donesinde her öğrencinin, bunu Word belgesi olarak da paylaştım. Her öğrencinin adının, soyadının, numarasının olduğu bir kısım var. Ve proje şu şekilde: bir yerleşim bölgesi var. Burasının suya olan ihtiyacını bir dere üzerinde inşa edilecek bir sabit bağlamadan elde edilen su kabarmasıyla karşılanacağı ve bununla ilgili bilgiler verilmiş. Bunlar neler? Sulama yapılacak bölgedeki en yüksek kot 652.mn denilmiş. Bakın buradaki MN sizin öğrenci numaranızın son iki hanesi. Su alma yapısından itibaren inşa edilecek isale kanalının eğimi. Burada ne yazıyor? 0.0030 N. Buradaki N sizin öğrenci numaranızın son rakamı. Yaklaşık uzunluğu ise 1M yazıyor. Yani mesela numaranız 37 ise buradaki M 3 olacak. 13 kilometre uzunluğunda bir iletim kanalınız olacak. Bunun gibi bazı bilgiler var. Bu bilgileri projenize hep beraber dolduracağız. Bu sizin ilk kapak sayfanız olacak. Yine projeyle ilgili projenin yapılacağı dere yatağının debi bilgileri verilmiş. Ve burada da dere yatağının yine kesit bilgileri bize verilmiş. Yine her öğrenci numarasına göre değişen bilgiler olacak. Peki biz ne isteyeceğiz bu projede? 5 madde halinde sıraladım. Birincisi iletim kanalı ve su alma yapısının hesapları. Burada iletim kanalının boyutlandırılması, su alma yapısı ve çökeltim havuzunun boyutlandırılması, su alma yapısı yük kayıpları hesabı. Bunda neler var? Parşal savağı, rakortman, ana kanal girişi, kurp, çökeltim havuzu genişliği. Bunların hepsini nerede görmüştük? Su kaynakları dersinde görmüştük. Ama yine bu ders içerisinde bunların detayına gireceğim. Kabarma kotu ve menba duvar yüksekliğinin hesabını yaptıktan sonra iletim kanalı kısmını bitirmiş oluyoruz.
Bir sonraki kısımda ise bağlama yapılmadığı durumda dere yatağının su yüzü profillerinin belirlenmesi. Bunun içinde Leach metodunu kullanacağız. Üçüncü kısımda sabit bağlamanın hesaplarına geçeceğiz. Burada sabit bağlamadaki çakıl geçidi, bağlama dolu savağının boyutlandırılması ve hidrolik profilinin belirlenmesi, aynı zamanda statik hesaplarında yapılmasını burada yapacağız. Dördüncü kısımda ise bu statik hesapların bilgisini vereceğiz. Sızma güvenlik hesabı, düşü yatağı, kaldırma kuvveti güvenlik hesabı, dolu savak güvenlik hesapları, devrilme, kayma ve zemin gerilmesi tahkikleri gibi. Son kısımda da bunlarla ilgili vaziyet planlarının çizilmesi var. Hem su alma yapısının vaziyet planı hem de sabit bağlamanın vaziyet planını çizip projemizi teslim edeceğiz. İkinci videoda arkadaşlar, bu haftanın ikinci videosunda proje donelerini size vereceğim ve verdiğim proje donelerini beraberce dolduracağız. Aynı zamanda bunları Excel'e geçirmeyi göstereceğim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.